Herkese selamlar. Bugün sizlere geleceğe dönük çok güzel bir yatırım fırsatı sunmaya geldim. Bodrum ana cephe güzel bir arazi izleyeceksiniz. Arkamda gördüğünüz yer Bafa Gölü. Bafa Gölü ile de aramızda sadece Bodrum ana yolumuz mevcut. Yola cephe dedik. 28 dönüm güzel bir araziden bahsediyorum. Yarın ileride size, çocuklarınıza, torunlarınıza miras bırakabileceğiniz güzel bir arazideyiz. Paranızı da hemen hemen 1,5 ve 2 katına katlayacağınız mantıklı bir yatırımdan bahsediyorum. Mantıklı kısmından şöyle bahsedeyim sizlere. Şu an bölgede benzer arazilerin 300'er metrekare hobi bahçeleri şeklinde bölündüğünü sizler de takip ediyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Bunların satışları kimisi tapudan oluyor, kimisi ise noter huzurunda gerçekleşiyor. 300'er metrekare hobi bahçelerinin satış rakamları şu an bölgede 750 bin ile 1 milyon lira arası, 1 milyon lira arasında değişiyor. Yerine göre değişiyor. Hemen az ilerimizde birazdan videomda da göreceksiniz. Orada da daha öncesinde yapılmış hobi bahçesi alanları vardı. Şu anda rakamları aşağı yukarı 851 milyon arasında değişiyor. Hepsi de hemen hemen satıldı. Birkaç tane alan kişiler satıyor, öyle söyleyeyim. Bizim de bu arazimizde 28 dönümü 300 metrekareye böldüğümüz zaman yaklaşık 90-93 parça bir arazi çıkıyor. 300'er metrekare bu bahçesi olarak. Tabii bundan bahsediyorum. Fiyatlarını da 750 binden hesaplarsak, minimum tutarsak şu an 65-67 milyon civarında size geri dönüşü sağlayacak güzel bir araziden bahsediyorum. Ki kaldı ki bunların satış rakamları şu anki piyasaya göre baktığımız zaman 1 milyon diye hesaplasak paranızı hemen hemen ikiye katlayacağınız şu anki şartlarda güzel bir yatırım. Bölgeyi de tanıtacak olursak buradan Bodrum'a yaklaşık 40-45 dakika mesafedeyiz. Milas'a 30 dakika mesafedeyiz. Bu ana yol üzerinde güzel kahvaltı edilebilecek güzel yerler var. Çay içebileceğiniz, gözleme yiyeceğiniz gerçekten herkesin durak noktası olan bir yerdeyiz. Bafa Gölü'nün de başlangıç noktasındayız. Yolun alt tarafı birazdan videomda izlemişsinizdir. Şu anda söyleyeyim. Drone görüntülerini de göreceksiniz. Gerçekten manzarası harika, doğa harikası bir yerdeyiz. Didim'e mesafemiz de yaklaşık 25-30 dakika. Akbük'e yine ona keza 15-20 dakika. Her yere ulaşım açısından da yakın bir noktadayız. Mantıklı bir yatırımdan bahsediyorum. Bölgeyi birazdan gösterelim. Hatta şimdi gösterelim şöyle. Yan taraftaki arazimizde bir bungalov yapı yapılmış. Tabii buradaki araziyi aldığınız zaman ister hobi bahçelerine çevirmeyi düşünebilirsiniz. İsterseniz de burası bana kalsın, ömürlük bir yatırım olsun ya da ileri dönük bir yatırım olsun diye düşünürseniz güzel, bayağı büyük, geniş bir yaşam alanı burada elde edebilirsiniz. Böyle bir manzarayı da seviyorsanız gerçekten yatırıma değer yolu olan aracımızla biz arazimizin her kısmına etep etep zaten araçla gelebiliyoruz. Yol konusunda da herhangi bir sorunumuz yok.
40 milyon liradan şu an bu araziye sahip olabilirsiniz. Pazarlık payımız mevcut. Rakam ve bölgeyle alakalı bilgi için beni arayabilirsiniz. Videomu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Böyle benzer videoları da her gün sizlere sunmaya çalışıyorum. Fırsat yerler geldikçe ben sizlere bu yerleri her gün tekrar tekrar sunacağım. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça